Selam arkadaşlar, ben Elefe. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyun Battlefield 1, yani Birinci Dünya Savaşı. Güzel bir seri olmasını diliyorum. 6 bölüm var ve 6 bölümünde yok, 5 bölüm var. 6 bölüm var. <laughs> 6 bölüm var. 6 bölümün içlerinde 4, 8, 11, 14, 16, 17. 17 bölüm. Yani 17 savaş. Birincisiyle başlayalım. Almanların can havli ile saldırıp cepheyi yarmasıyla Amerika Birleşik Devletleri 3. Burada ne yazıyor? Almanların can havli ile saldırıp cepheyi yarmasıyla ABD 369 Piyade Birliği Harlem <clears throat> Helster'ın kurduğu mevki tehdit altında. O zaman biz Amerikan tarafı oluyoruz. İzleyelim. Bir animasyon. Savaş kötü bir şey. Yani bunu herkes söylüyordur. Savaş çok saçma. İnsanların birbirini öldürmekten başka bir şey değil. Çocuklar, kadınlar. Daha doğrusu bütün insanlıklar. Savaşa hayır. <clears throat> Bütün savaşlarda hayır.
60 milyon insan. 60 milyon asker. Ve biten bir şey olmadı. Ama yine de dünya sonsuza dek falan. What follows? Hayatta kalmanı beklenti. Hayatta kalma. Survivor. Etrafımı sardılar. Burayı korumalıyız. Evet. Oğlum gelin lan, bizim dedemiz Çanakkale'de savaştı amına koyayım. Sizden mi korkacağız? Oğlum yıktılar lan burayı. Allah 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 Allah. Abi. Ya dayı tabanca verdin amına koyayım. Ben tabancayla ne yapayım? Dur dur, arkalarından arkalarından. Oo. Bombalar da geliyor be. Tabi gelecek amına koyayım. Bombasız savaş mı olur? Oğlum gelin lan. Tek ben mi kaldım? Öldüm amına koyayım. Amına koyayım. Dayı öldük. Game Parks.
We came from all over the world. So many of us thinking this war would be our rite of passage, our great adventure.
Oğlum buralar full İngilizceymiş lan.
Let me tell you, it was no adventure.
Oğlum ölmüyor adam. Ya dayı. Pompalı da bunlar. Gelin lan. Shotgun'la tek atarım vallahi bak. Dayı beni bir salamına koyayım sik. Ananı sikim, böyle silah mı var ya? Ulan alev atan silah mı olur hiç? Wilbert Reabist 1897-1918.
New killing machines, like the tank, changed the shape of the war overnight.
Dayı böyle silah mı olur amına koyayım ya?
Luckily, they were mostly on our side.
Ulan alev atan silah mı olur hiç?
Mostly.
Oo, tanka biliyoruz beyler. Beyler amanıza koydum şimdi ha. Go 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 go. Ulan ananı sikeyim, birini boşa mı harcadık biz şimdi? İki tane mermi sikini harcadık amına koyayım ya. Abi ne olmuş bunlara amına koyayım? Kaçma, buraya gel. Ananı. Şimdi hayatınızı siktim ha. Kıyın hareket eden herkes düşmandır bundan sonra. Sen ne yapıyorsun? Yapacak bir şey yok dayı. Savaş açmayacaktın amına koyayım. Ölmekten korkuyorsun, gelmeyecektin buraya. Ananı. Mermi doluyor dayı, dur sen amına.
Madem savaştan korkuyordun gelmeyecektin. Geldiysen sonucuna katlanacaksın. Yapacak hiçbir şeyim yok. Yani biz de oğlum bak bana birden geliyor mermi. Biz de burada emir kuluyuz yani. Savaşın dediler, savaşıyoruz. Hayatınızı sikerim lan. Yani sen ne yapıyorsun? Pompalıyla tank mı devireceksin amına koyayım? <laughs> Aa bunlar bizim çocuklar. Tamam geldik. Ananı sikim öldük. Öldük ya.
Instead of adventure, we found fear. And in war, the only true equalizer is death.
Biz şimdi bir karakterin üzerinde mi oynuyoruz? Yoksa hani böyle her karakteri deniyoruz mu? Yani bizim tarafımızda. Çünkü bir tanka geliyoruz. Allah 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 Allah. Saldır saldır. R R. Oğlum dur, yanlış yere yanlış. Baksana dayı alev atıyor ya. Abi Birinci Dünya Savaşı'nda nereden sen buldun? Amına koyayım alev silahını. Dayı taş atıyor. Çok sekiyor silah. Allah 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 Allah. Silah değiştiriyor ya. Yerde yok mu silah yerde? Toplu gezelim beyler. Bana acil taramalı silah. Ha var var. Ananı sikeyim öldük. Ya dayı senin amına koyayım ben ya.
Frank Revis. Revis. Oğlum. Ananı. Oo. Uçak saldırısı geldi, amınıza koyduk şimdi. Dayı cidden savaş çok kötü bir şey ya. Baksana amına koyayım.
They push, we push.
Baksana abi amına koyayım ya.
Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the clouds
Ama ben mesela kimsem karşımdakini öldürürüm, arkadaşlarımı öldürür dayı amına koyayım.
to the world beyond the war,
O da beni öldürmek hakkıdır yani. Arkadaşlarını öldürdüm ben de onu.
just out of reach.
Ben öyle düşünürüm yani. Çöldeyiz.
The war is the world, and the world is the war.
Tam
But behind every gun sight is a human being.
o birinci günden bu yana dünyanın
We are those people. We are the jaded, and we are the naive.
insanlar diyor.
We are the honorable and the criminal. We are the bound for legend and the lost to history.
İlk dönemlerden,
We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud.
ilk dönem tarihinden bu yana kadar savaş diyor.
These are our stories.
Bu kadar mıydı? Evet. Evet. Şimdi biz bu birinci bölümü tamamladık. Yani başlangıç. Tamamladık. İkinci bölüm. Hatta birinci bölümün öbür ikinci videoda da full burayı yaparız. Herhalde kısa kısa diye tahmin ediyorum. Yani böyle 10-15 dakikalık falansa full böyle burayı yaparız. Keşke bir de Türkçe olsaydı güzel olurdu. Dediklerini anlardık yani. Çok İngilizce de yok. Baştakileri anlayabildim.
Ama bayağı donanımlı şey 5. bölümde falan güzel olacak gibi geliyor. Hadi inşallah. Beni izleyen kardeşlerim, arkadaşlarım, izlediğiniz için teşekkürler. Ya 15 dakika boyunca <laughs> beni izlediysen <laughs> sabırlı bir insansın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.